Bugün parti var.
Acaba kimin partisi var?
Ne partisi? Maalesef evden ilk çıkan gelin adayı biz değiliz. Seda ablacığımız. Seda Hanım. Onun düğünü için parti işte bu da. Evlendi.
Ne o? Sana.
Patlaymış.
Sedoş evlendi ya. Ona yapsın galiba.
kutlama merasimi
Bismillah. Adnan kardeşim pazardan almış. Ben de yolda gelirken elimden aldım.
Bizi çağırmıyor düğününe. Niye yapıyoruz? Bizi çağırmıyor ki düğününe.
Sen kız isterken çağırdın mı Sedo'yu?
He?
Oradaydı.
He, oradaydı.
Yoksa ama bir saniye. Ben kız istedik.
Abi şunu, Ben hep çiçek
geldim. Buraya oturduk. Hiçbir laf etmedi.
Yani sembolik
Bana demedi Eser.
Beni niye çağırmadınız dedi.
Bilmem ne.
Şimdi.
Ha?
Beni niye çağırmadınız dedi. Biz de oradaydık.
Hatırlamıyorum, boş ver.
Ya hatırlamıyorum.
Ya öf tamam. Güzel.
Adnan'dan tacı almamız lazım kızlar. Gideyim isteyeyim mi?
Ya 2 dakika bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir 10 dakika çiftlerden konuşmasak, hani ilişkilerden falan.
Tacı al hemen gel ama oyalanma.
Melis, Tost makinesini verebilirler.
Cansel.
Bir de Cansel.
Falan, şu kahvaltı bitene kadar hiç bahsetmesek olur mu?
Bahsetmeyelim mi? Ağlayacağım yani gene.
bak, Vallahi iştahım kesiliyor.
Duvak için ip istiyorum. İğneyle ip.
Kendimi zor toparlıyorum.
Siz devam edin. Vallahi ben şey
ya da ipe iğneye gerek yok. Tacı al gel yeter.
Tamam. Uyuyunca geçiyor diyorum.
Tokayla tuttururuz.
Tel toka bulursan.
Çiçek yalnız çok güzel duruyor.
Kanka bu kadar oldu, başka olmuyor. Gelin çiçeği. Aslında senin çiçeklerin var ama onlar olmaz.
Güller büyük olmazsa.
Çok büyük olur o.
Onları verin.
Mehtap.
Ya da tek bir tane gül mü versek?
Yok kanka, böyle gelin çiçeği beyaz ya. Gelin çiçeği gibi olur. Senin sevgililer günü sana çiçek olurdu bak.
Oo çok
artık o çiçekler sararmıştır.
Sararmış değil, kurumuş.
Kurumuştur. Tamam, bunları Sedoş ablaya vereceğiz.
O kadar nasıl bir duygu?
Herkes burada üzgün, mutsuz ağlarken.
Nasıl bir duygu olsun? Allah'ını seversen.
Hayır aşkım, yani
hiç güzel bir duygu değil bir kere.
Kanka benim başka
sevgilinin, Bak sevginin kıymetini bil, tamam mı?
değil. yani
Bu kadar diyorum. Başka bir şey değil.
Hepimiz ağlıyoruz. Düşünsene jüri gibi dizilmişiz.
Ama her zaman aklının bir köşesinde bulunsun.
Çok güzeldi. Siz güzeldiniz de ben çok...
Hayır. Tamam çok güzeldi ama ben ilk başta Emre'yle biz yapmak istemedik. Dedim yapmayalım.
Biz ısrar ettik zaten.
Siz ısrar ettiniz. Ben yapmak kesinlikle
Biz ne bilelim olayların böyle gelişeceğini. Biz erkekler evine sırf sizin töreniniz için gittik yani.
Aynen her şey güzel olacak diye planlamıştık sabahtan. Bir baktık her şey.
Biz iyi bir şeyler için çabalıyoruz gördüğün gibi. Hani karşılıklı sevgilinin de yanında durmaya çalışıyoruz. Hep diyorlar ya kötüsünüz, kötü, hep ayırmaya çalışıyorsunuz. Alakası yok.
Öyle bir şey yok.
Yıllar işte ya.
Biz inandığımız insanların yanındayız zaten. Destek de veriyoruz ama onlar erkekler evi olarak özellikle işte hep böyle ilişkileri ayırmak üzerine buradasınız. Şudur budur. Biz her zaman doğrunun yanındayız. Bunu anlamıyorlar. Biz hissettiklerimizin yanındayız. Ben öyle özellikle.
Bu kadınlarla erkeklerin düşüncesi çok farklı. Yani çok farklı düşünebiliyoruz.
Evet, mesela senden örnek vereceğim. Kızın hiçbir suçu yok. Durup dururken bıraktı, terk etti. Hadi ben kıskandırdım diyelim. Tamam mı? Hadi ben yeni adayla tanışabiliriz. Burası kısmetse olur evi. İstersem tanışırım falan dedim. Bu kız ne yaptı?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadım.
Sektirerek ya da herhangi bir şey.
Günaydın Melis'ciğim. Ne kadar sessiz geldin ya. Ev basmaya gelmemişsin bu kez. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ha, sektirerek.
Adoş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Senden bir şey rica edeceğim.
Ne?
Adoş derken?
Sektirerek daha
Şu hani Ceyda'ya aldığın taç var ya. Ceyda biliyorsun onun değerini bilemedi. Bizim de Seda ablamız evlenmiş. Biz de ona sürpriz hazırlıyoruz. O yüzden o tacı rica edebilir miyiz?
Kırık değil mi o ama?
Kırık ama.
Olsun, biz onu yapıştıracağız.
Seda ya kurban olsun. Ne diyeyim. Bari
En azından değerini bilen birine hediye etmiş
Yani mevzu bahis Seda ablaysa sorun yok.
Ya iyice
Yoksa Adnan onu sonuna kadar koruyacaktır.
En azından başka bir kıza vermiyorsun. Seda ablana veriyorsun.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Evlenmiş bir insana veriyorsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ama çok kırılmış o.
Hoşçakalın.
Gidip orada başka emeller uğruna kullanmayın ha. Bak.
Hayır hayır.
Aynen bak.
Bu arada sevgilinin selamı var.
Sen de çok selam söyle.
Başka kimseye de selam yok zaten burada.
Tek bununla ilişkisi var zaten. Başka yok yani.
<laughs> Artık Emre gelinler evine.
Ben oynayabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Senin ilişkin.
Ya. Kocaman adamlar oyun oynuyorlar ya.
Ha, az önce
Hiç utanmıyorsun. Bana vermiyorsanız ben de böyle şey yaparım. Kocaman adamlarsınız, oyun mu oynuyorsunuz ya? Ben de oynayabilir miyim?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.